B R C ile kaybetmek yok.
B R C Trafik Dostunu sunar.
Merhaba, ben Mete Bayrakçı. Ülkemiz trafiğinde tehlikeler göremediğimiz yerden, beklemediğimiz zamanlarda ve tanımlayamadığımız kılıklarda gelir. Aynı çocuk masallarında sevimli ihtiyar teyze kılığına bürünmüş sivri dişli kurt gibi. Böyle tehlikeli bir trafik ortamında beş altı otoyu, sağdakini, soldakini, arkadakini, öndekini, varsa karşıdan geleni aynı anda kullanmayan sürücülerin herhangi bir kazaya karışma olasılıkları çok yüksektir. Problem yaratacak, yani sürücüyü tehlikeye sokacak durumları önceden görmek, o tehlikelerin, durumların nasıl bir tehlike olduğunu tanımlayıp içine düşmemektir. Güneşli günlerde gösterge tablosu üzerine konan cisimler ön camda yansıma yaparak görüşü kısıtlar. Hızlı yol kesimlerinde fren mesafesi uzadığı ve manevra olasılığı kısıtlı olduğu için olabildiğince iyi görüş sağlamak gerekir. Arkası görülmeyen yol kesimlerinde, örneğin virajlara girerken, tünellere girerken daha önceden mutlaka hızınızı düşürün. Herhangi bir nedenle görüşün kısıtlandığı yol kesimlerinde ise takip mesafesini kaygan yüzeylerde yapmanız gerektiği gibi üç dört saniyeye mutlaka çıkartın. Arkadaşlar, bu gibi yol kesimlerine yaklaşırken canım nasıl olsa hiçbir şey yoktur sakın demeyin. Bu gibi sözlerin kazaları karışanların son sözleri olduğunu sakın aklınızdan çıkartmayın.
B R C ile kaybetmek yok.
B R C Trafik Dostunu sundu.